Yeri ondan yaptık. Tavanı neyden yapalım? Zaten ışık mışık koymamıza gerek yok. Slash NV yazıyor. Aa, bunların tek sorun totem falan patladığında yeniden gidiyor. Kalıcı hale getirmeleri lazım. Don't SMP gibi. Ya da Fullbright'tan lazım.
Zaman arar günün birinde.
Abi benim oyun çöktü ya. Of ya.
Oyun nasıl çöktü ya?
Çok alt F4'e ya.
Şimdi biz bunu ben de anlamadım ki nasıl bir şey olacak bu.
Sen rahat ol, ben biliyorum. Benim eski farmlardan bir tanesini yapacağım. Of. Dur. Bir şey için. Tamam ya. Yüklemelerde şunu sıfırlayacağız mecbur.
Bu bir.
Çünkü.
Buradan üstü var mı?
Sil.
Var.
Dosyayı oluşturdu zaten kendine.
Yardım edeyim mi burayı? Kırayım mı?
Yo, üstü sen sal. Sadece o yanları kır.
Yanları kırdım da yardım edeyim, kırayım burayı da.
Yanları kırdıysan o yanların hani ara bloklar en son üste gelirsin.
Tamam, ben 3 katı da kırdım.
Hani şu üç katı kırdın ya, onun alt bloklarını falan kırdın.
Ha.
Sen normal böyle ikişer ikişer gittin. Onları da kır. Yani biz alanı bilelim ki ona göre kırış yapacağım en son.
En alt kata gelsene.
Oyundan düştüm ya, şu an giriyordur. Bir oyundan düşünce.
Zaman arar günün birinde.
Hemen.
Bak gel en altındayım.
Hah tamam.
Heh.
Ama dur. Ya seni görüyorum ama şunu açmam lazım ki seni daha net görebileyim. Ha. Geldim.
Hangisi nereye yapayım ben?
Şu- Buralarda bak şöyle.
Ha, bu üstleri de açayım, okey.
Zemin dışı olan yerler var ya. En üstten başla bence ya. Daha tavsiyem.
Başla buradan başlayayım.
Ortaları kırma bu arada. O zeminleri öyle ayarladım ki blokları koymamız daha rahat olsun. Benimkinde öyle bir hata yaptım. Çok pis uğraştırdı beni. Abi çok bu kadar uğraştım ya.
Bizim ekipten niye kimse yok lan, bir biz ikimiziz.
Ben galiba voice chat de açık bu arada. İki kere sesin geliyor bana.
Evet. Kapalı şu an.
O zaman şöyle şöyle yapayım, tamam mı? Ne bileyim ya. Diğeri cevap vermiyor. Batman oyununa bir bakayım hele.
Bakalım.
Batman da oyunda değil.
Batman çok orada o base'te neden durmamızı anlamadım. Niye o kadar durun diyor. Hani mesela orada toplayıp gitseydik 4 stack falan vardı. Oldu bize 2 stack.
Vallahi. Ay. Benim ne kadar kirlenmiş.
Ekip genelde güvenilir adam bulman lazım. O çok zor. Abi ben bir ara Discord'da bizim <laughs> arkadaşlar ya, daha ya arkadaşlık demeyelim de öyle yayın açmışlar yani sesteylerdi. Ekran görüntüsü ekranı paylaşıyordu Base'in sahibi. Bir anda F3'e bastı. Video kaydına <laughs> almıştım da. Akşamın kaçında kaç saat uğraştım gittim oraya. Şansıma spawnerları almışlar. Sırf çıkacaklarını çıkmak için. Hani çıktıklarını önlem amaçlı spawner'ı alıyorlar bunlar.
Hı hı.
Oldukları zaman da kullanıyorlar. Bak ben de gittim sadece base patlatabildim. Ha, zararda girdim.
O da iyidir.
Ondan sonra benim base patladı şansa. <laughs> Alma ana estağfurullah. Abi cidden şu 3'e 3 kazma yok ya, ben bir şey diyeyim. Yani 3'ün en taşı olmasa bile bizi çok uğraştıracaktı. Bir dakika lan. Sen bu alt blokları değiştirdin.
En altı.
<laughs> Buraları. Bunlar arası sınır değil miydi? Sen mi değiştirdin bunları?
Evet.
Ha tamam, çünkü sınırı kafamı karıştırma ihtimali var.
Direkt şey yaptım.
Yoksa öyle normalde orayı kapatacaktım zaten. Sonra uzatmasına gidebilirsek biraz daha şey yapabiliriz.
Zamanlar.
Üçlü seç yapabiliriz ama o da çok pis malzeme istiyor. Bildiğim fazla fazla istiyor. Şimdi biz gözlemci değil, sadece piston yapacağız. Başka yok. Yapışkan pistondan iki tane ihtiyacımız var.
Lag ne? Yine lag var.
Otomatik hale getirmek için.
Aa, aferin vallahi dedi ya ki.
Bizim sistem otomatik çalışacak. Her türlü otomatik. İçindeki blokları aldığımız zaman sadece otomatiği bırakacak.
Aslında geri döner.
O zaman AFK da bırakılır.
Boşuna hediye almazsın sen.
Aynen öyle.
AFK nasıl bırakacağız?
Gözlemciyle de yapabilirdik de. Normal bildiğim bir bilgisayar açık bırakırsın ya da bir uygulama var da. Abi sen de doğru diyorsun şimdi. AFK nasıl bırakacağız? Dakika bir sunucuya restart atılıyor.
Ama gece yapılmaz bence restart olayı ya.
Restart oldu.
Zaten çok giren göçen yok.
O da olabilir. Zaten geceleyin yapılmıyordu resmen. Bir arada atıyorlardı. O da önlem amaçlı. Başka da yaptıkları yoktu. Şu an mesela bütün adminlerin bütün oyuncuları kontrol etmesi lazım. Çünkü biri elbet büyük bir respawn sistemi kuruyor. Şey olarak normal farman da değil ha. Sunucuyu yavaşlatma olarak.
Ya.
Mesela bizim bazı TikTok'ta bir tane TikTok'ta arkadaşım var. Oradaki yayına gelenler bizim sevmediğimiz şey vardı. Bizim sunucuya bir düşman vardı. Onları redstone sistemi ayarlıyorlardı. Sunucunun anasını ağlatıyorlardı bildiğin. Admin geldi mi de bağlanıyordu. Bir daha gidip yedek hesap açıp bir daha yapıyorlardı. Genelde şeyde yapıyor millet. Nether'da falan yapıyor.
Çıkın olmuşu nasıl çağırıyorlar?
Nether'ın üstüne çıkıp. Ne?
Çıkını çağırıyorlar ya trap yapıp.
Ha, o yayında oluyor.
Nasıl yani? Adam yayın
Yayın dışı galiba çıkın gelmiyor. Aynen yayın açıyor. Kick'te ya da Twitch'te olması lazım yanlış değil.
Ha, yayın açıyor.
YouTube kanalında yazıyor.
Takip ediyorsun.
Aynen. Yayın açıyor, milletin base'ine gidiyor. Millet ya mesela diyeyim yayıncısın ya sen. Şu an mesela Xberk var ya.
Hı hı.
Geldi çıkına geldi o trap ayarlıyor. Fazla fazla trap ayarlıyor. O gidiyor çıkına özelden yazıyor. Base'im var benim base'imi etmeye gel. Çıkında bakıyor. Kabul ediyor onun tipsini. O da trap'e düşürüyor. Yani böyle ayarlıyorlar. Değişik değişik şeyler. Ne? Migros Anal Market. <laughs> Tövbe estağfurullah ne yazıyor? Şu an benim tek tırstığım var. Benim bir tane sunucuda fena bir base'im vardı. Orada bildiğin 5-6 sandık dolusu netherite zırhlarım var ve orada bir 15 gün ban yedim. Şu an ya patlamıştır ya patlamamıştır. Çok çok korkuyorum ya. Bizim arkadaşlardan biri dedi bulurlar da emin de değilim.
Donat SMP.
Yok, o dolu sesen bir de olsa çok güzel olurdu. Başka bir sunucuda Euro mc nokta eu'du IP adresi. Orada o sunucuda Türk şansına verirlerse sana Elytra çok rahatsın. Şansı bizim arkadaşlardan biri verdi. Yani bildiğin çocukla arkadaş olduk. Instagram var bende şu an. Şu an benim o sunucuda 5-6 tane Shulker Elytram var. 5-6 tane daha Mace'im var. Bildiğin dolu.
PvP kitleri falan var. Onları millete hediye olarak veriyorum. Yani canım sıkıldığında Elytra dağıtıyorum.
Şu an ben tüm her yeri yaptım, okey. Şimdi burayı kırmaya yardım ediyorum.
O zaman üst kattayız. Kırdıktan sonra çatıyı kıracağız. Başka da bir işlemimiz kalmayacak. End taşıyla end taşı burada.
Zamanları bu gönlümde.
Kaya net set. Bizim arkadaşlardan biri home almış mı? Sonra benim o base home almışsa gitsin baksın patlamış. Ya sandıklar dolu diye shulker'lara geçirdim. Ayar ayar olarak. Bildiğin en nadir zırhlar bile vardı. Şu 0.1 zırhları var ya.
Aha.
Onlardan bile vardı bende. Üstüme giyiyorum. Onları sandık shulker'lara ayarlamıştım. Sandığa koydum inşallah. Besim ya. Bir iki saatim falan aldı da. O sunucuda mesela blok sistemi sorunun yok. Marketten blok da alabiliyorsun. En güzel sistemi o bana göre.
Sen şu an nereye kırıyorsun? Ha, buradasın ha.
Şuraları kırıyorum. Şurada
En taşlarını satarız.
En son şey olarak evet, nedir yok Ent'te dolanıyordum. Biri de Elytra'ya geldi. Korktum şimdi bunun bir şeyi vardır diye kaçtım. Adamın da bir şey yokmuş. Sonra girişi bulamadım. Adam RTP açıp kurtuldu benden. Büyülü de Elytra zırhım vardı gördüm. Sunucuda VIP alınmaz ya. Lag'ı çözdükleri zaman alınır belki.
Yani oğlum. Craft Rice falan mesela alınır.
Oynadım. Craft Rise güzel ya.
Ha, fena ya.
Sarıyor. Bizim bir oynadığımız sunucu vardı Tovni'de. Orada bir bizim arkadaşların ekipteki çoğu kişinin hep VIP'si vardı ben hariç. Çok girmiyordum o zamanlarda.
Kazmanı bir atsana.
Sonra o sunucuyu bırakmış.
Bir bakayım.
Canlı kontrol et bu arada.
Seninki
Tamiri var değil mi? Var.
fena kazıyor seninki.
Netherite ya normal. Onu şeyden buldum. Trap'ten buldum. Hani o gün adamlar trap'e çekiyordu ya. Onu almış sadece üstüne galiba. O düştü öldü bak dedim alayım yine. Yani hep çöp gelse de alıyorum. Öyle bakıyorum bir şey var mı yok mu. Şansı bu verdi. Şimdi base'e yardım ediyor. Gösterdim ama o sırada da restart geldi diye sonra bende durdu öyle. Şansımıza. Sırada. İşte daha mı hızlı kırılıyor ya? Bu oyunun Çamurlu şeyden de hiç atarsa buluruz herhalde bunu. Taşlarımız var bir sürü güzel. Şimdi tavanı kıracağız ama şuraları sadece kıracağız bak. Sınırları değil sadece buralara.
Bekle be.
Sadece böyle sınırı kırmayacağız. Normal böyle kıracağız.
Ben de bu izden devam edeyim o zaman.
Ama buraları da kıracağız bu arada. Sen kır, ben de hatta aşağı gidip blokları yerleştirmeye başlayacağım. Shop'tan yok, order'dan almıştım. Almamış mı kimse? Vermemiş misinler ya? Sonra da item istedim. Topla. Biraz iptal edeceğiz mecburi sipariş parçası. Ancak açık arttırmadan direkt alacağız. Bal peteği biri satıyor lan fazla. Satıyor. Barut var. Aa 2.5'a barut var lan. Alalım hele. Dur dur. 2.5'a kim barut? Direkt al. Barut zaten bize fazlasıyla lazım olduğu için. En önemli şeylerden biri bu. Böyle barutları yerleştirelim. Taşları alayım. Taşlar tutunca dursun.
Altıda kırayım mı böyle? Her katı mı kırayım bu şekil?
Altı en son kıracağız. İtemleri falan ayarlayacağız.
Ha, şu an
Orayı kırma kırma. En üst katı kır. Duvarın çatısına.
çatı.
Orası şu an lazım bize.
Kırdım zaten en üst katı.
Burası saçma saçma bloklar koya koya ayarlarız. Ametist ne? Ametist. Çatıyı ametisten mi yapalım yoksa sade mi yapalım?
Yapalım ya. Sıkıntı olmazsa hadi yapsak.
Oo, bir kaya buldum dur. Bir kaya ametist buldum. Alalım. Ucuza varsa 9 çünkü veriyor bir de.
Çatıyı açıyoruz mu buraya?
Biri bir kaya veriyor.
Açayım mı şu çatıyı?
Abi ben malım ya. Bir tane yanlışlıkla büyü aldım. Bir K'ya.
Ne zaman fark ettin? Boş kalalım.
9 9. Başka satan var mı? 1K'ya falan. Aa, yok. 15K'ya satan var. 16K'ya. Kaptığımı kaptım. Ama çok para vermez ya. Onu yapmayacağım. Dur çatıya bir gideceğim. Çatıyı ametisten yapacağız. Çatıyı niye kırmazsın?
Yok dedi mi kırayım onu? Komple mi kırayım burayı?
He he, burayı komple kıracağız. Dur. Biraz kazma kırılacak.
Atayım istiyorsan seni amatist şey kazmayı.
Abi ben kafam gitmiş. F basılmıyor ya. Envanter açmadan F basamıyorsun. Bedrock'a ayarlamışlar sanki bu sunucuya. Bana da mı lazım? Dur. Limit ya. Eline kazma yap.
Pazarlarda bir kimse yok.
Bitti.
Okey.
Ya bak benden dolayı bir şeyden mi yapıyor ya bunu?
Aşağı düştüm.
Falan filan falan. Sanıyorum bildiğin. Çok fazla mesela değişik bir sistem yapacağız. Ametistlerle mecburi. Çok azımız var.
Ellerimde.
Ya çok güzel değil mi? Hayır ya. İdare
Açtım da senden kaçamazsın. Sözlerin öldürdü beni.